Audio Jungle.
Evet arkadaşlar, herkese Sarı Laci Muhabbetler'den iyi hafta sonları. Evet abi, zaten gündem belli. Yani bugün ağırlıklı olarak Fenerbahçe Galatasaray maçını konuşacağız. Biraz e, bu maçla ilgili herkes çok e, büyük bir hayal kırıklığı ve kızgınlık yaşıyor. Dün ben de bu hayal kırıklığı ve kızgınlık kervanına katıldım. Açıkçası maçı izlerken ve maçtan sonra da çok ciddi soru işaretleri kafamda oluştu. Dünkü maçı aklı selim bir şekilde değerlendirelim. Neler yaşandı? E, ne bekliyorduk, ne oldu? E, bundan sonra Fenerbahçe'nin gidişatı özellikle futbol, teknik kadro ve oyun planı açısından nasıl olacak? E, bunları hep beraber e, konuşalım istiyorum. Dünkü maçı oyun planı olarak nasıl bekliyordun Öyküm? Nasıl bir karşılaşma oynandı? Değerlendirmeni rica ediyorum dostum.
Yani oyun planı olarak aslında Erol Hoca'nın özellikle yüksek seviyeli maçlarda, işte buna yani yüksek seviyeli maçlar tabii ki derbi klasmanında olmasa da zorlu gördüğü rakipler karşısında oynadığı bir futbol var. Yani topu rakibe vereyim, rakibe pozisyon vermeyip kapacağım toplarla da gol bulayım veya rakibin hatalarından faydalanarak skor bulmaya çalışayım gibi bir anlayışı var. Bunu işte Hatay ve Alanya maçlarında gördük. O maçlarda olumlu sonuçlar verdi ama yine de birçok kişiyi mutlu etmeyen bir oyun anlayışıydı. Ama tabii şudur, futbolda gerçek olan, kazanıyorsan daima haklısındır. Galatasaray maçında da öyle oldu. Hepimizin gördüğü gibi yani Gustavo'nun eksikliği çok büyük problemdi. Evet. Hani bana üç tane oyuncu saysaydınız Galatasaray maçı öncesinde, hani hangi üç oyuncunun olmaması işleri zorlaştırır diye. Bunların bir tanesi kaleci Altay derdim. Biri Pelkas, diğeri de Gustavo olurdu. Maalesef bu üç oyuncunun, üç kilit oyuncunun iki tanesinden faydalanamadık o maçta. Ve haliyle de hoca teknik anlamda ve taktiksel diziliş anlamında da bir takım değişikliğe gitmek zorunda kalacaktı. Sosa ve Ozan'ı tercih etti ortada ikilide ama ikisini çok tandem gibi oynattı. Çok geriye dönük oynattı. İşte bu da topu rakibe verme taktik anlayışından dolayı. Önlerinde de elindeki tek alternatif olan Mert Hakan'ı koydu. Hani Mert Hakan'ı hepimiz eleştiriyoruz. Ben de eleştiriyorum. Hatta hala da Fenerbahçe'de oynayabilecek bir kapasiteye erişmediğini düşünüyorum ama bu maç özelinde başka bir şansı da olduğunu düşünmüyorum. Neyse, tekrar maça dönecek olursak bu ikilinin önüne mecburi bir Mert Hakan line-up'ının önüne koydu. Kanatlarda da iki tane hız, yani en hızlı oyuncularını değerlendirdi. Samuel'la Valencia'yı. Yani burada da tabii ki ana amacı atılan Sosa'nın ve Ozan'ın atacağı toplarla bu oyuncuları koşturup Galatasaray öne geldiğinde ve Galatasaray'ın da geriye dönme zaafını bildiği için bu şekilde değerlendirmek istedi ki ilk yarıda da aslında pozisyonları da bulmadık değil. Hani zaten maça Samatta'nın evlere şenlik vuruşuyla başladık. Şey ilk yarı açısından hani baktığın zaman e, hocanın istediğini aldı diyebiliriz. Ta ki gole kadar. Yani golden sonra da aslında tabii ki tamamen değişti Fenerbahçe ama işte zaten şey orada başlıyor. E, zurnanın zırt dediği yerde. Fenerbahçe özellikle büyük maçlarda veya zorluk derecesi yüksek maç, maçlarda böyle mi oynamalı? Yoksa daha dominant, topun kendinde olduğu, tabii ki körlemesine saldıran bir takımdan bahsetmiyorum ama oyunu daha domine eden bir tarzda mı oyun oynamalı?
İşaret abi. Fenerbahçe'nin belki de oyun paradoksu bu. Sana şöyle bir katkı vereyim. Arkadaşlar da burada bizi izliyorlar. Şimdi e, biz sezon başından beri hocaya hep sahip çıkıyoruz. Yani Fenerbahçe'nin e, şampiyonluk yolunda özellikle teknik direktör değişikliğinin bugüne kadar herhangi bir pozitif etkisi olmadığını, yani dereye geçerken kesinlikle at değiştirmemek gerektiğini hep söylüyoruz.
Geçerken e, Hı hı.
E, söylemeye devam edeceğiz. Fakat e, biz e, Erol Bulut'la ilgili şu yorumu yaparken Fenerbahçe'nin maça göre farklı planları olmalı. Bazı maçlarda topu rakibe bırakırsın, e, rakibi hataya zorlarsın, hücum yapmaya çalışırsın. Bu bir taktiktir. Fakat bazı maçlarda Fenerbahçe dominant pas oyunu oynamak zorundadır. Ön alan oynamak zorundadır diyorduk. E, Fenerbahçe'de ne yazık ki biz pas oyununu çok göremedik bu sene. Erol Bulut'un sadece oyun planı bu büyük maçlarda, deplasman maçlarında, küçük maçların birçoğunda sürekli topu rakibe bırakmak üzerine kuruldu ki bu Fenerbahçe'nin genlerine uygun bir oyun değil. Dünkü mağlubiyetin e, esas e, kahramanı kimdir diye yüzde elli iki, yüzde elli üç teknik direktör hatası çıktı. Ben de açıkçası düne özel kesinlikle ve kesinlikle hakem hataları konuşacağız biraz sonra seninle beraber. Fakat teknik direktör hatasının ciddi anlamda Fenerbahçe'nin maçı kaybetmesine etken olduğunu söyleyebilirim. Bunun temel nedeni şu öyküm.
İşte
Bir, Beşiktaş'a karşı içeride kaybettiğimiz zaman çok kuvvetli bir orta sahaya mağlup olduk. Yani Atiba, Joseph gibi iki tane devamlılığı yüksek, sürekli pres yapan, oyunu bozan ama e, topu da iyi kullanan, e, fizik gücüyle oynayan iki orta sahaya karşı biraz daha oyunu kabul etmeyi anlayabilirim. Fakat dün Galatasaray otuz beş yaşındaki Arda Turan, her transfer döneminde satmaya çalıştıkları Belhanda ve sekiz numaradan devşirilmiş bir Taylan karşısında hala oyunu orta sahayı rakibe bırakmaya niyetleniyorsa abi burada ciddi problem var demektir. Gustavo olsun olmasın, Pelkas olsun olmasın. Galatasaray'ın bu görece zayıf orta sahasına kafa kafaya, kora kor mücadele sokmaktan çekiniyorsa bu plan değildir abi benim için. Fenerbahçe kendi sahasında Galatasaray'a karşı asla ve asla deplasmanda üç puan önüne gidersin deplasmana, Trabzon deplasmanına, Galatasaray deplasmanında bu oyun anlayışını anlayabilirim. Fenerbahçe bu oyun anlayışını abi hatırlarsın. Galatasaray'ın basket potası koyarız fark yaparız dediği Johnson'ın frikik golüyle kazandığı maçta oynadı abi. Sen Kadıköy'de asla Galatasaray'a karşı böyle oynayamazsın.
Evet.
Hele ki Arda Turan'la, e, Belhandalı ve Taylan'ın orta saha karşısında mahkum, bekleyen, savunma yapan bir anlayışla oynayamazsın.
Doğru, kesinlikle doğru söylüyorsun ama hani bunu aslında bu hata mıdır değil midir onu tartışmak lazım. Yani hocanın oyun anlayışı bu. Ha ben hatayı biraz daha şöyle yorumlarım. Sen rakibini iyi analiz edememişsindir veya e, oyuncu değişikliklerini yapman gereken hamleyi yapamamışsındır, benim için hatadır. Bu başka bir şey. Hani bu hocanın oyun anlayışı. Yani burada hocanın oyun anlayışının değişmesinden bahsediyoruz. Ya daha doğrusu değişme ihtimali var mı yok mu? Onu konuşuyoruz. Yani ben açıkçası çok ihtimal vermiyorum. Muhtemelen
Şimdi senin bir oyuncu kadron var abi. Oyuncu grubun var. Bu oyuncu grubu mesela Mesut Özil alıyorsun abi. Mesut Özil'i oynatacaksan ve verim alacaksan abi topu rakibe bırakarak top oynayamazsın abi. Yani senin Mesut Özil'i oynayacağın oyun pas oyunudur. Pas oyunu oynamadığın bir formatta saha dizilişinde Mesut Özil'i kullanamazsın. Performans alamazsın. üç hafta sonra bu oyuncuyu eleştirmeye başlarlar. Bak bu çok önemli bir şey. Fenerbahçe'nin taktik disiplin açısından, oyun anlayışı açısından topu rakibe bırakarak e, sadece baskıyla, orta alan baskısıyla geçiş hücumu oynama planı Fenerbahçe'nin mevcut kadrosu için doğru değil abi. Bak bu çok...
Ben Erol Bulut'un en takdir ettiğim yönü daha önceki yayınlarda da söylemiştim. Formda olan isimleri kolayca kesmemesi ve formda olan isimlerle devam etmesi. Formsuz olan isimlere de çabucak gözden çıkarabilmesi. Yani gözden çıkarabilmesi derken başka bir isme şans vermesi. Ee, burada iki tane nokta ön plana çıkıyor bence. Birincisi Thiam. Yani Thiam'ın bir dakika bile süre almaması böyle bir form durumundayken Fenerbahçe'nin skor yükünü çek- çeken ilerideki en önemli isimlerden biri bu sene Thiam. En azından skorerlik anlamında. Onu bu maç için kullanmamak biraz e, anlaşılır gelmedi bana açıkçası. E, onun dışında diğer isim de Mert Hakan Yandaş. Yani iki haftadır çok kötü bir performans sergiliyor. E, hangi performansla hangi vaatle ilk on bir e, hak etti çıktı? Bu konu hakkında da anlam veremedim. Ya az çok kimse şaşırmamıştır Mert Hakan'ın performansına. Yani Hatayspor maçından sonraki e, durumdan sonra Mert Hakan'ın böyle oynayacağını az çok herkes tahmin etmiştir.
Tabii.
Yani o çok müthiş, tam tersi bir performans bekleyen var mıdır? Ben bilmiyorum. Ben şahsım adıma beklemiyordum. Yoksa Fenerbahçe, ben hep diyorum ya ligin genetiklerinde bu sene. Yani liderlik hafta değişebilir. Tabii ki enseyi karayalara bağlamamak lazım ama Fenerbahçe'nin çıkarması gereken bir sonuç da şu. Büyük maçları hiç iyi oynayamıyor. Yani Fenerbahçe'nin bu yıl oynadığı derbi maçlarına bir göz gezdirirsek bir işte Galatasaray ilk maçı diyebiliriz. Daha iyiydi Galatasaray.
Orada da, orada iyi savunma yaptı. Yani orada da iyi bir ofansif oyun yoktu. Trabzon maçın ikinci yarısı diyebiliriz.
Evet.
E, kötü bir performans var açıkçası. Ha, tabii e, sayılmayan goller, e, çizilen çizgiler, onlar ayrı bir tartışma konusu. Onları işi dışında tutarak şu an konuştum. E, yoksa bu maçın normalde hakkı, yani Galatasaray çok mu iyi oynadı? Galatasaray galibiyeti hak edecek bir futbol mu sergiledi? Bence değil. E, beraberlikti bu maçın hakkı benim kendi görüşüm. E, ama e, Fenerbahçe'nin, biz şu an konuştuğumuz için Fenerbahçe'yi, Fenerbahçe'nin daha iyi ne yapması gerekiyordu kısmında yapamadıklarını konuşuyoruz tabii ki. Niye? Çünkü eleştirerek gelişirsin. Soru, ekstra soru.
Benim sana bir sorum var. E, gelmişken onu sorayım. O da şu soru olacak abi. E, Berk, özellikle Mesut'un oyuna girdikten sonra Fenerbahçe'nin hücum aksiyonlarında gözle görülür bir e, başarı e, sağlandığını, e, pas kalitesinin, pas bağlantılarının arttığını gördük. Soru şu: bu Mesut girdiği için mi oldu? Yoksa Fenerbahçe e, bir sıfır geride kalmanın, Galatasaray'da bir sıfır önde olmanın getirdiği bir kapanma, bir bekleme sonucu mu oluştu? İlk soru
Kesinlikle Mesut'un oyuna girmesiyle alakalı. E, çünkü Mesut, dikkat edin, oyuna girdikten sonra topu bildiğiniz altı numara bölgesinde aldı. E, orkestra şefi gibi takım yönetmeye başladı. E, ki ilk defa, yani Hatay maçını saymıyorum çünkü çok az süre almıştı. Bence hani ilk defa e, kendine yakışacak süreyi buldu. Daha fazla da bulacaktır ilerleyen haftalarda. İlk on bir oyuncusu olacaktır kesinlikle. E, yani Mesut'un oyuna girdikten sonraki e, tanımı, rol tanımı, görevi gayet yerindeydi. Ben Erol Bulut'u en azından bu konuda hakkını yemeyeceğim. Yani çünkü Fenerbahçe Sosa'da Sosa'yla o pas bağlantısını bence çok iyi yapamadı. Ee, kısa pas oyununu Sosa iyi oynadı ama mesela Sosa'nın hep ne diyoruz? Uzun ters topları atması gerekiyor. Oyunun yönünü değiştirmemiz gerekiyor. O konuda Sosa'yı Galatasaray maçında çok beğenemedim. Mesut girdikten sonra gerek duran top tehditleri olsun, gerek e, bir sonraki hamleyi çok iyi hesaplayıp ona göre pas verme özelliği var Mesut'un. Fenerbahçe daha iyi oynamaya başladı.
çok.
O yüzden e, Mesut'un girmesi bence e, oyunda birçok şeyi değiştirdi. Özellikle Mert Hakan'ın yerine girdiği için. E, çünkü Mert Hakan orada işlemeyen bir çark görüntüsü vardı. Mesut orayı tamamen toparladı diye düşünüyorum. Yani Mesut'la başlasa ayrı bir tartışma konusu. Çünkü fiziksel yeterlilik ayrı bir tartışma konusu. Hani o ilk başta hani başlasaydı diyoruz ama tabii ki bunu en iyisi en iyi sağlık ekibi ve teknik ekip bilir. Demek ki yeterli şeyi görmediler, başlamadılar. Yoksa Mesut bu maçta başlardı normal şartlarda.
Audio Jungle. Audio Jungle.